Arkadaşlar hepinize selam. Bakın yani bugün hep yeni bir, bakın gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Gözlerinizi kapattınız mı? Şimdi açın arkadaşlar. Açın. Bu binayı nasıl yaptım be? 1 milyon 500 saat uğraştım lan ben buna. Yani 1 milyon 55 dakika uğraştım. Böyle bir şey var mı? Var mı? Dünyada böyle bir şey, böyle bir ev, hani modern bir ev var mı be? Yok, yok değil mi? Şimdi ben bunun kapısını nereden bulacağım? Kapısı nerede bu evin? Ya evin kapısını yaptım, evin kapısını bulamadım. Bu nasıl iş? Nerede hiç kapı yapmadım ben bu. O arkadaşlar burada ne futbol oynanır be. Vallahi burada ne futbol oynanır. Vurdu gol, vurdu gol. Ha kapısı. Var, ev artık benim. Arkadaşımın evini çaldım. <laughs> Arkadaşımın evini çaldım. Aynı moda oynuyoruz. Arkadaşımın evini çaldım. Arkadaşlar şimdi arkadaşım şok olacak. İyi örsler mörsler. Oğlum sen ne yapmışsın lan? Şaka yaptım. Bu ev benim. Artık şaka yaptım ve ben bunu yapmadım ki. Ben bunu yapmadım. Ben bunu Minecraft P ustasından yaptım. Bu videoyu izleyenler Minecraft P ustasını yüklesin ve buradan istediği modu oynasın. Sadece yeni bir mod kurup orada bir bina çıkacak böyle. Orada yoksa da böyle şeye bakın ya. Nasıl desem. Ne yapıyorsun sen bana? İçinde hiçbir şey yok. Çöp. Nasıl gidiyorsunuz ya böyle yeni mod kurup bu ya normal Minecraft'ta, S-Craft'ta da olur. Yani S-Craft şu an oynuyorum çünkü Minecraft'ta çok oynadığımız için hiç onda böyle geziyorsunuz falan hiç bakamıyorum oraya şeye. Nasıl desem. Bakamıyoruz. Yani böyle hiç aramakta uğraşmadan ben sadece 21 mod kurup yapıyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Diğer YouTuber'lar da bunu kullanabilir yani. Bilmiyorsa. Biliyorsa bir şey diyemem. Uy dalsam mı acaba?
Lan niye koydum ben de şeyde zannediyorum he. Survival mod. Hiç ev yapmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü benim mis gibi bir evim var. Biraz banyo mu yapsam? Banyo yapıyorum. Oğlum ya şu ikide bir yanlış koymaktan sıkıldım. Ne alaka bunu yapmak? Ne var bunun içinde? Ses geldi. Oğlum ya gülleri kırdım. Oğlum ya şunları ben bir atayım da. Şunları ben bir envanterime koyayım. At abicim bunları koy abi. Koy, ben bununla uğraşamam be. Ne gıcıkmış. Ne çok. Ne yapayım ki oğlum ben bunlarla? Reklam bir şey yok, bir şey yok, sıkıntı yok. Ben zaten size söyledim. Nasıl, nereden ev yaptığımı. Size söyledim, o yüzden hiç sıkıntı yok. Bu arada demir adam kostüm, yani böyle karakterleri de oradan yapıyorsunuz. Mesela ben bir örnek göstereyim. Mesela ben bu karakteri nasıl yaptım? Acecraft'tan yükledim. Anladınız mı arkadaşlar? Yani size nasıl şey yapıldığını söyleyeyim. Giriyorsunuz ya, böyle basıyorsunuz. Orada galeri yükleyip Acecraft'tan skinlere basıyorsunuz. Ondan sonra orada galeriler var ya. Oradan o boş yere basıyorsunuz. Oradan galeriden o şeyinizi alıyorsunuz işte. Biraz karmaşık anlattım. Ya durdurup söylüyorum işte. Bakarsınız. Uf, yemek bölümüne bak arkadaş. Arkadaş bu ne? Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Çok güzel arkadaş, arkadaş, arkadaş. Oğlum hiç sandıklarda bir şey yok mu? Bir de bu evlerde böyle gizli bölgeler falan oluyor. Üst kat böyle. Şimdi aşağı katı nereden? Yani bir üst katta, bir üst kata bakalım. Bir üst kata bakıyor demir adam. Iron Man. Vay vay uf. Arkadaşlar be. Ben bunu bir gün komşumuzla oynarım. Şok olur. İnanmaz ki. Çünkü ona da öğrettim ben Acecraft'ı. Yani Acecraft'ta size anlattığım gibi onu da öğrettim. Şimdi o buradan yaptığımı anlar.
Ay bacağım acıyor anne. Bacağım acıyor anne. Bacağım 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 anne. Şimdi üst kata bakıyoruz. Bayağı katlı bu ev ya. Sadece iki kat değil herhalde. Değil mi? Oğlum ya burası tam otel değil mi arkadaşlar? Anam burası neresi böyle? Hiç havuz yok. Koskocaman evde bir tane havuz yok be. Boşuna. Uf, burada ne futbol oynanır. Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano. Cristiano çekti. Vurdu ve gol oldu. Ay. Çok güzel bir vuruş ve gol. Babacı oynuyor bu oyunu. Sanki Brawl Stars oynuyormuşum gibi. Sadece Acecraft yükleyin. O Minecraft'a giriyor ya, çıkıp Acecraft'tan yükleyin. Heh. Size göstereyim mi be? Tamam göstereyim göstereyim. Biraz uzun sürebilir, sıkılmayın ama. Yani koskocaman şey öğretiyorum burada. Oğlum şu eve bakın lan. 1, 2, 3, 3 katlıymış. 3. katı bulamamış. Oğlum çok iyi değil mi ev? Hadi size en başından göstereyim arkadaşlar. Şimdi Minecraft P ustasından yüklüyorsunuz. Tamam mı? Buradan boy falan ölçülüyor. Ondan sonra çık arkadaşım buradan. Bakın burada mis gibi evler var. Böyle modern, araç, orta çağ, orta çağ kaleleri falan var. Tamam mı? Bir de böyle haritalar var. İstediğiniz zaman böyle bunu yükleyip böyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar görünüm paketinde de ben burayı bilmiyorum. Böyle şeyler falan varmış. Hiç bakmadım çünkü. Tohumlarda bakalım ne varmış. Böyle şeyler, böyle haritalar, saçma falan haritalar var. Tamam mı? Karakterlerden de bakın. Böyle canavarlarda böyle var. Yüklüyorsunuz böyle. Bunu hatta bir tane yükleyeyim mi? Hadi yükleyeyim ben. Hızımı kıracağım ben. Ne yükleyeyim? Bir tane yükleyeyim. Aa, şu siyah örümcek adamı yükleyeyim ben. Galeriye yüklüyorsunuz ama orada galeri vardı. Bastım ona. O yeşil yere basıp galeriye yüklüyorsunuz. Böyle şeyde. Ondan sonra Acecraft'a gelip buradan çık arkadaşlar. Böyle skins var ya, buna basıp böyle şeye basıyorsunuz. Böyle galeri falan var. Skins'e basıyorsunuz. Bakın bunu tik basıyorsunuz. Bakın böyle oluyor. Daha size bir kere göstereyim mi?
Göstereyim. Ya abicim. Bakın oldu bile. Bakın oldu. Tamam, hiç böyle Google'a, ben de biliyorum Google'dan yapmayı da buradayım söyledi onu. Hiç böyle kolayca bunu yükleyip bunu yüklemeniz yeterli. Parasız da. Ama arkadaşlar böyle şu eve bakın. Bunu burada söylesem inanmaz. Geri size 3. katı da gezdirecektim, doğru. Ama şu reklama girmeden şu üst katı da göstereyim. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Bu videoyu tekrar izleyin ve şey yapın. Nasıldı? Benim anlattığım gibi yapın. Şimdi 3. katı bulmaya çalışacağız. Nereden çıkıldığını üst kat. Balkonlardan mı çıkıyorduk? Benim en sevdiğim oda buralar. Hiç burayı görmedim. Hemen kaç oda var lan? Vallahi arkadaşım oynadığımda evde kaybolur. Hızlı koşamıyorum. Canım bitmiş. Şuradan bir can yiyeyim ben. Tavuk yiyeyim bir tane. Burada futbol oynanacak herhalde. Arkadaşlar buradan atlayacağım ve öleceğim. Ya hak. Aa, ölmedim. Ölmedim. Neden ölmedim? Çok saçma değil mi? Ölmek istiyordum ben ama. Ölmek istiyordum. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güle güle.